Kısa adı İskander olan İzmit Kandıra Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği'nin Genel Sekreteri Fatih Aysel, derneğin Kandıra ve civar köylerine katkı sağlamak için endüstriyel boyutta büyümelerini amaçlayan projeler üreteceğiz, dedi.
İskander olarak mevcut başkanımızla beraber yürütmüş olduğumuz bir projemiz vardı. Bu proje Büyükşehir Belediyesi ile beraber yapıyoruz bu projeyi. Bölgemizde Kandıra bölgesindeki hayvancılığın arttırılması ve köylünün hayvancılık ve tarımla güçlenebilmesi babında bir projeydi bu. Şu anda Büyükşehir bu konuyla ilgili tüm birimleriyle seferber durumda. Burada ne yapacağız? Burada köylünün ot ve mısırının sılaj olarak toplanmasında yardımcı olacak ekipmanlar oluşacak. Onun haricinde köylüden yüksek fiyatta süt alıp bunu pastörize ederek tesislerde kullanma noktasında gerek işte belediyenin tesisleri, gerekse işte pastacılık odasına bağlı işletmelerin tesisleri gibi kamu hizmeti veren firmalarda kullanmak üzere bu mevcut toplanmış olan sütün satışını sağlayacağız.